Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere arkadaşlar F T S'de e, Fenerbahçe kariyeri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi e, burayı menajerim burayı hemen bakalım. Şöyle hemen ismini de yazayım. Hmm. Hemen Süper Lig'den Fenerbahçe'yi seçelim. Şu ilerleyelim. Transferler açıkmış. Şu kadromuza baktığımızda Max Kruse, Emre Belözoğlu, Ozan Tufan, Tolga Ciğerci, Gustavo Zayt, İsa, Sadık, Serdar, Hasan Ali, Altay. Şimdi ben e, şöyle bir değiştirmeler yapacağım. Birincisi bu taktikle oynamayacağım arkadaşlar. dört iki üç bir oynayacağım. Şöyle Tolga Ciğerci, Max Kruse'yi değiştireceğim. Vedat Muriç'i forvet alacağım. Emre Belözoğlu ile evet Emre Belözoğlu. Yani arkadaşlar şaşırıyorum yani Emre'yi mi oynasam Ozan'ı mı? Gustavo'yu kesin oynatacağım arkadaşlar. İyi bir. Emre Belözoğlu'nu oynatalım. Burayı da e, Gary Rodriguez'i alalım. Burada Deniz Türüç'ü alalım. Şimdi arkadaşlar e, bir tane kanat oyuncusu alacağım arkadaşlar. Buradaki oyuncuların hiçbiri yani hiçbiri beni şey yapmıyor arkadaşlar. Bir tane kanat oyuncusu alacağız. Hmm. Kadromuz bu şekilde. Bir tane kaleci alacağız arkadaşlar. Bir tane stoper alacağız. Hatta iki tane stoper alacağız. Yani çok iyi oyuncu almamız gerek. Sonra paramız yirmi sekiz milyon euro. Yani yeter mi açıkçası bilmiyorum da. Orta saha pek alacağımı düşünmüyorum. Yani bir tane kanat oyuncusu alacak. Bir tane kaleci alacağım. Bir de defans alırız. Hemen şöyle kalecilere bakalım. Hemen şöyle min. Dur parayı ayarla, ayarlamayayım da. Şu sıfır, bu da sıfır olsun. Şu param de reytingler şöyle yetmiş yetmiş beş olsun. Şöyle bakalım. Casilla var arkadaşlar. Evet. Casilla, sonra Ederson var. Bunlar arkadaşlar yani değişik bir mod. Yani anlamıyorum yani. Burada yapımcısı ben değilim de. Yani Ederson yani Ederson'u da alabiliriz. Sonra buradan Ramazan Köse var. Biz arkadaşlar en iyisi Casilla'yı alalım. Hem Real Madrid'den de gitti. Aslında arkadaşlar ben Real Madrid'den gitmesi iyiydi orada da. Şöyle Casilla'ya dört milyon lira verelim ve Casilla'mızı kadromuza kattık. Güzel transfer yaptık arkadaşlar. yetmiş bir oyuncu aldık. Hemen şöyle e, orta sahadan bir tane kanat arıyorum.
Şöyle bakalım. Ee, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder var arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bak. Aslında Bakayoko, Bakayoko'nun da kanat oynamış şey var maçı. Yani bilmiyorum, Bakayoko'yu da alabilirim yani. Bonaventura. Bonaventura Fernandes, Junior Fernandes var. Yani şu an pek Julian Brandt var. Ndombele'nin de. Ha, ben alacağım oyuncuyu buldum arkadaşlar. Serge Gnabry. Hem genç oyuncu arkadaşlar. Yani işimize yarayacak bir oyuncu. Tabi buna biraz e, on üç milyon euro, on dört milyon euro falan gidecek. Tabi bunu bu fiyata kapatabilirsek diyecektim ama kapatamadık. Şöyle on bir buçuk milyon euro vereceğim. Evet. Gnabry'yi de getirdik arkadaşlar kadromuza. Şimdi bir tek defansımız kaldı. on iki milyon euromuz kaldı. Çok ucuz, çok düşük paramız kaldı. Hmm, şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yani iyi bir adam. Koruluk desin. Aslında Mustafi de olabilir mi? Ben şöyle mini de ayarlayayım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yani paramız çok ucuz. Ben hile biliyorsunuz, hile var ama ben hileyi kullanmak istemiyorum. Yoksa yapacağımızın bir şeyi kalmaz. Az buradan bir adam alabiliriz. Zaten arkadaşlar bizdeki en yüksek oyuncu yetmişlik mi neydi yani? Vallahi bilmiyorum ama. Evet evet bu vallahi alalım arkadaşlar. Bunu biraz eh, oyundan attı ya. Tam da atacak zamanıydı arkadaşlar ya. Arkadaşlar kusura bakmayın yani. Niye attı arkadaşlar ben anlamıyorum. Evet. Hemen defansımız. İşte o varlarsa alacağız arkadaşlar. Şöyle. Hatta yok arkadaşlar, direkt yazayım. Şunu. Hemen yazayım şuraya. İsmi aklımda.
Yazdım. Ve çıktı. Evet. Yok, evet bu. Alalım şöyle. Vallahi ben Tom toplam beş milyon euro vereceğim arkadaşlar. Bakalım gelebilecek. Evet, vallahi geldi arkadaşlar. Biz stoper yaptık. Ee, şuradan bir kiralık bir defans oyuncusu var mı diyeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar bulduk. Kiralık da bir oyuncu kadromuza katacağız. Bir yıl diyor. O zaman ben şöyle kırk bini söyleyeyim. kırk bin lira anlaşalım. Evet. Transferimizi yaptık. Ha dur arkadaşlar, bir de kaleci alacaktık. Kaleci. Buna bakalım. Marvin Hitz. Ya Freeze transfer'da burada hep yok arkadaşlar ya. Burada aslında Mignolet var. Mignolet boştaymış. Mignolet, Mignolet alalım arkadaşlar. Mignolet boştaymış. Bu da iyi kaleci arkadaşlar. Ee, Liverpool'dan kiralandı ama Kulüp Brugge'den ne kiralanmıştı? O da bir iyi kaleci. Onu da aldık. Tamam arkadaşlar, transferlerimizi şöyle kadromuza katalım. Ben transfer yapacağım arkadaşlar. Şu an hani hiç bilmiyorum. Aa, aa, arkadaşlar kaleci almışız ama neyse arkadaşlar, o da yedi olur. Şu Altay Bayındır falan hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Şu minyo, asıl Mignolet ya da biz Mignolet yok ya da Casillas oynatalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey ben açıklayayım. Arkadaşlar ben, ben genle, genlere bakmam. O iyi oynar mı kötü mü oynar ona bakarım. İş gende olmuyor arkadaşlar. Siz sanarsınız ama doksan genlik adam diyor ama doksan, seksen genlik doksan genden daha iyi yani. Benim düşüncem öyle. Sizinkiler farklı olabilir. Şöyle hemen vallahi şeyi. Oo, Serdar Aziz bayağı güçlüymüş. O zaman sağdaki sağdığın yerine koyarız. Romero'yu da şöyle yedi alalım. Mevlüt falan. Yani açıkçası transfer yapasım var da arkadaşlar. Pek bilmiyorum. Şu orta sahalardan hiç transfer etmeyeceğim. Bir tane defans, bir tane de forvet oyuncusu. Ha yok. Evet evet bir tane şey defans alasım var bir de. Şöyle Serge Gnabry. Gnabry'yi hemen alalım. Gnabry. Şöyle geri Rodriguez'in yerine koyalım. Şöyle bir tane forvet, bir tane de defans alalım arkadaşlar. Hemen şöyle forvetlere bakalım. Tabii ki arkadaşlar maçlara geçmeyeceğim. Maçları yapacağım arkadaşlar. Sadece transferle şey geçmiyoruz. Yoksa transfere geçerse arkadaşlar video yapmayayım yani. Onu demek istiyorum. Hemen şöyle defansa bakalım.
He, Dansu. Bunu da alalım arkadaşlar. Arkadaşlar diyorsunuz ama her kişi kiralıyorsunuz diye. Arkadaşlar vallahi yani para yetmiyor. yedi milyon euromuz para var. Zaten beş milyon euro oyuncu alabiliyoruz en zor. Yani yapacak çare yok. Şöyle forvete bakayım. Evet, Wesley. Arkadaşlar bu her kariyerimde görüyorum bunu. Neydi? Yani ben kendi oynamı her zaman Wesley'i görerim, alırım Wesley'i. Wesley arkadaşlar çok iyi. E, Aston Villa'nın bir maçında mı ne? Hat-trick yapmıştı Wesley. Wesley'i alalım. Tamam. Transferimiz bitti. Arkadaşlar maç oynamayacağım çünkü bayağı uzun sürdü şu an video. Şey yapacağım arkadaşlar. Neydi, simüle edeceğim. Ama bence yani kazan kazanmayacağımız kazanmayacağız arkadaşlar bence ya. Öyle geliyor içimden. Aslında kadroyu iyi kurduk ama yani pek bilmiyorum yani. Şu kadromuz hazır. Kiko Casilla ile birlikte Fiorentina maçı. Arkadaşlar yeniliriz ya arkadaşlar, şu kadroya bakın. Bakalım. Oo! Arkadaşlar Fenerbahçe olarak coştuk. Bakalım bakalım kimler gol atmış arkadaşlar. Çok iyi takım hazırladım. Kim atmış? on ikinci elli ikinci dakikada Cruz atmış. Ee, kırkıncı dakikada Wallace atmış. Sonra Vlahovic şey neydi? Karşılık vermiş. Sonra Gnabry atmış. Vedat Muriç atmış. beş bir yenmişiz arkadaşlar. Az arkadaşlar hazırlık maçına bu kadroyla girmemiz yani pek şey yani neyse. Öbür maçımız Inter. Yani pek bilmiyorum ama bence arkadaşlar ya. Bence inşallah çok gol yemeyiz. Hemen şöyle enerjileri fullleyelim. Ben her zaman enerjileri fulllerim arkadaşlar. Zaten arkadaşlar çok para gitmiyor enerjileri. Bakalım bu kadroyla çıkacağım tekrar. Bakalım. Belki beraberliğe de düşeriz. Yani her şey olabilir ama pek sanmıyorum yani Inter gibi takımın karşısına öyle çıkmak. Evet. İyi bir kadrosu var. Evet. Evet arkadaşlar. Dediğimin aynısı oldu. Ama olsun arkadaşlar, işte ben bunu demek istiyorum. Çok yenilmedik. <laughs> Yani arkadaşlar buna da dua edelim yani. iki bir. Olsun, yine de gol atmışız. Ne yendik. Ay yenildik. Tamam, lige başlayacağız. Oo, lige Beşiktaş maçıyla başlayacağız. Ve arkadaşlar bu kariyerimizin bu sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öbür kariyer de bugün gelebilir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar okullar tatil geldi. Şimdi siz diyeceksiniz ki D L S yirmi yamaları bitti mi diyeceksin. Yok arkadaşlar, ona tam gaz devam ediyor. Şey ben neydi arada bir F T S de kariyeri göndereceğim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani sizin için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Yani güzel bir kariyer oldu.